Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Almanların en son versiyonlu Alman efsanesi Galena 3500 Pro Plus modeli. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatağı, ayrıyeten 250 metreye kadar su bulma özelliğine sahiptir. Cihaz 4 antenlidir, 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gider, çöpe atılan piller bunlar. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli alabilirsiniz. PTT ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım müsait. Alo diyebilirsiniz. Bu ürünü 45 seneden beri değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Hedef Dedektör. Arkadaşlar, satmış olduğumuz ürün şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Müşterilerimiz açısından çok memnunlar. Mükemmel bir cihazdır. Ayrıca Tayvan malı pointerimiz de geldi. 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir derinliktir. Bu ürünü de hedefdedektör.com sitemizden kredi kartında taksitle alabilirsiniz. Cihazın kutu içerisinde Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Şimdi arazi kısa tespit çalışması yapacağız. Bakın arkadaşlar, aç arama sisteminde normal on off düğmesinden açıyoruz, altına getiriyoruz. Cihazımız 9 voltluk pille çalışıyor. Full mineral kalibrasyonludur. İçinde hani düğmelerini falan oynama falan söz konusu yok. 4 antenli 500 metre mesafe tarama yapar. Define amaçlı 20 metre su sondaj boşluk çalışmasında da 250 metreye kadar su bulma özelliğine sahiptir. Sondajçı abiler için de ideal bir cihazdır. Şimdi arazi kısa test çalışması. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Uzaklaşıyorum. Cihaz sağda direkt altın konumunu aldığımız için taramasını yapıyor. Yönünü verdi. Bakın arkadaşlar, üzerine geldiğinde de sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alıyorum. Gümüş konumunu aldım. Cihazı tuttum. Direkt gümüş yönünü verdi.
Üzerine geldiğinde de aynı stabil bir şekilde dönüyor. Evet, altında gümüşte nasıl tepki veriyorsunuz? Diğer metallerde mesela kaya kasası, dere yatağı. Arkadaşlar şu an çok meşhur olan kaya kasasında da define bulma özelliğine sahiptir. Aynı derinliği ondan da alabilirsiniz. Yani antenlerden derinlik tespiti de şu şekilde oluyor. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa en son boğum 10 metre, ikinci antenleri 20 metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Sondajcı abiler için de şöyle söyleyeyim. Su bulma şeyinde de yani onu da bir anlatayım size. Bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttunuz. Cihaz arka kaleye gösterdi. Dönüyorsunuz sağ kornerden sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde 360 derece döner. Dönerken de burada suyu 50 metreye seçtiğimizde cihaz 50 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 50 metre. Şayet dönmüyorsa 100 metreye getiriyoruz. 100 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 100 metrede. Sondajcı abilerimiz de bu şekilde derinlik alabilir su bulma özelliğinde. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Cep numaram da 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Hayırlı günler diliyorum.